Biraz zor olacak ama yapmama değecek. Arkadaşlar hadi kanalıma like atıp abone olun. Böylece otomobil parkını şehire götürebileceğiz. üç, iki, bir o zaman. Haydi bismillah. Oh, oldu sonunda. Neyse. Şimdi herkese açacağım. Ama ikinci parçasını da bulmam lazım. Hadi arkadaşlar kanala abone olup like atın. İkinci parçasını bulabilirim. Heh. İşte buldum bir tane. İkinciyi de buldum. Üçüncüyü bulmam lazım. Nerede? Onu da bulabilirim. Hadi o zaman gitme zamanı. Neyse. Bir şekilde ben onu bulacağım. Kafama taktım yani. Ben onu bulmadan hiçbir yere gitmiyorum. Ben bunu yeniden getireceğim ya. Herkes bunu seviyor yani. Bu onları kim getirdiyse cezasını verecek. Neyse. Şimdi ikinci parçasını bulmak lazım. O kaldı. Ama önce şunları birleştirelim. Oldu. İkinci parçasını bulacağım. Acaba nerede? Ah! Bir parça daha buldum. Ah! Bir tane oldu. Par bir parçası, onu da buraya koyalım. Tam oldu. Hate. Neyse. Arkadaşlar diğerini de bulalım. Acaba nerede? Neyse. Ah! Yukarıda sanki bir şey var gibi. Oh! Vay be. Hey, kim var? Ah! Düştüm. Burada biraz biraz zor olacak ama değecek. İşte otomobil parkının üçüncü, ikinci bölümünü de buldum. Aa! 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 Neyse. Hadi takalım. Hop. Bunu getiriyoruz buraya. Neyse biz takalım. Oldu bitti. Çok yoruldum. Sonunda oldu. Neyse arkadaşlar. Devamı ikinci bölümde. İkinci bölümde bunu birleştireceğim. Yeniden otomobil parkı doğacak. Neyse. Ben gidiyorum.